Ile birlikte e, Cengiz Ünder komple sarıldılar birbirlerine, başarı dilediler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir ay sonra sizlerin tekrardan karşısındayım. Bugün Türkiye Galler maçını izleyeceğim.
Leicester'dan takım arkadaşı ve teknik direktörümüz Şenol Güneş, Türkiye'de en fazla bir takımın başında sahaya çıkan bir teknik adam.
Belirli sıkıntılar oldu. O Sivas maçından sonraki şampiyonluk maçını çekemedim. E, neden çekemediğimi söylemeyeyim. Gerek yok. E, sonra bu Türkiye-İtalya, Türkiye grup maçları başlamış.
Çok fazla tecrübesi var kuşkusuz.
Milli grup maçları diyeyim.
O tecrübesini, o futbol birikimini artık Avrupa Futbol Şampiyonası'nda ya da iki bin yirmi iki Katar Dünya Kupası'nda taçlandırmak istiyor.
Ben onları bilmiyordum. Sonradan öğrendim ben de, hatta bugün öğrendim. E, Türkiye üç sıfır yenildiğini. Kötü kaybettik maçı. Ama devam ediyoruz. Bugün Türkiye Galler maçını izleyeceğim.
Karşılaşmaya Galler başlayacak. İki takımımızın kadrosunu hemen vereceğim sizlere.
Skor tahminim iki sıfır alırız diye düşünüyorum veya iki bir diyeyim.
Ozan Tufan ekranlarınıza geliyor.
iki bir diyeyim.
Kalemizde Uğurcan Çakır, savunmada Zeki Çelik, Kaan Ayhan, Çağlar Söyüncü, Umut Meraş önlerinde Okay Yokuşlu.
Karşıdan bence Bale atar. Bizden de Burak Yılmaz ve Çalhanoğlu atar diye düşünüyorum.
Kanatlarda Kenan Karaman, Cengiz Ünder. Hemen ortada uzay içinde hava toplarında etkili olabilen bir takım Galler.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Gareth Bale uzun mesafeli bir taç atışı yakın direğe doğru. Kafa vuruşu Çağlar'dan. Dönen top Ben Davies.
Helal. Helal.
Tekrar Bale. Bale yerden bıraktı. Tehlikeli pozisyon.
Yapma ya.
Aaron Ramsey, bravo Uğurcan.
Yes! Helal, helal, helal.
Aaron Ramsey, bravo Uğurcan.
Ne oldu lan? Remzi. Fenerbahçe'de arkadaşlar, şimdi Türkiye maçındayız ama Fenerbahçe'deyim sonuçta. Serdar Dursun gelmiş. Açıkçası nasıl biri bilmiyorum.
Danny Ward.
Hiç maçını izlemedim. Bundesliga ikiden gol kralı olup gelmiş ama Bundesliga iki ne kadar iyi bir lig onu da bilmiyorum şahsen.
Çağlar çıktı. Ondan önce James. İkinci hamle tekrar James.
Yani çok yararlı olacağını düşünmüyorum.
Şimdi sağ kanat Cengiz.
Bence bedava bulunmuş bir yedek forvet.
Ben Davies bırakmadı. Faul.
Caner oynamıyor ki sol bekte. Umut Meraş oynuyor.
Hakan.
Bilmiyorum ki Umut Meraş ne kadar iyi. Bu maçı yeneceğiz. Ben iyi oynama, yani geçen maç harici, İtalya maçı harici iyi oynadığımızı düşünüyorum.
Ben Davies.
Çok yetenekli oyuncular var.
Zeki. Şimdi Okay.
Ee, Türkiye milli kadrosunda.
O noktada Hakan yerde kaldı, bir faul beklet.
Forlan.
Hemen kullandık serbest vuruşu. Cengiz hareket halinde.
Al lan oğlum, Hakan yerdeydi.
Burak içeride. Cengiz.
Vur!
Burak! Burak! Burak!
Al!
Burak!
Oh.
Korner.
Korner ya.
Çok net geldik. Birinci direğe doğru gönderilen top Burak Yılmaz'dan son anda.
Oğlum heyecanlanmışım lan, maç izlemeyi özlemişim.
Danny Ward ve korner.
Offside da yok.
Stoperlerimizi içeriye gönderiyoruz. Kaan Ayhan, Çağlar, hemen ön taraftaki Okay.
Nasıl ya?
Hakan Çalhanoğlu topun gerisinde, Cengiz yanında. Hakan içeriye doğru baktı. Burak kale sahasının önünde bir orta.
Aç.
Savunma uzaklaştırdı.
Tamam.
Gareth Bale.
Bu arada ben şimdi sesi açıp geliyorum. Birazcık sesini açayım.
Tekrar doldurduk.
Duyulmuyor olabilir.
Offside.
Telefonda da sıkıntı var arkadaşlar.
onuncu dakika yavaş yavaş geride kalıyor.
O yüzden de e, telefonun mikrofonuyla ses kaydını alıyorum.
Ceza sahası çok kalabalık.
Ne kadar kaliteli bilmiyorum. Uzaktan da geliyor olabilir. O yüzden biraz bağırarak konuşuyorum.
Okay ikinci direğe doğru.
Haberiniz olsun.
Karambol var, çıkarttık o noktada Okay'la. Top kazandırıyor.
Birazcık da transferlerden bahsedelim.
Burak topla birlikte ama pozisyon offside.
Diğer Türk takımları e, ne transfer yapıyor bilmiyorum.
İlk müdahalenin olduğu anda Burak zaten offside pozisyonundaydı.
Bir tane transfer vardı sanki ama unuttum şu anda.
Topa yaklaştığı anda yardımcı bayrağını kaldırdı.
Aklıma gelmiyor. Fenerbahçe'ye de Marcelo gelecek diyorlar. Gelirse ben çıldırırım şahsen.
Connor Roberts.
Çünkü Marcelo abi, yani daha üstü mü var?
Adam Marcelo yani. Real Madrid'de neler neler yaptı zaten, çoğunuz da biliyorsunuzdur.
Çapraza sol kanada doğru.
Ee, teknik direktörü olarak da abim de bunu daha önceden diyordu.
James kanat değiştirdi. Onun pası. Şimdi Joe Allen.
Lucien Favre. Yani inşallah gelir.
Tekrar James.
Ben çok isterim Favre'nin gel.
Ortası geldi.
Lan!
Kafa vuruşu top üstten dışarıda.
Oha! Nasıl zıpladı? Ay!
Diyorlar.
İnşallah, inşallah Lucien Favre gelir arkadaşlar. Ben çok seviyorum şahsen kendisini. Evet, bayağı da başarılı, çok iyi bir teknik direktör olduğunu biliyorum. Biraz yattı diyorlar, gelmeyecek diyorlar ama yani gelsin be abi. Böyle bir yabancı, böyle bir teknik direktör gelsin, takım coştursun.
Uğurcan'la arkadaşlarının ileriye doğru gitmesini bekliyor ve savunmadan
Yani Lucien Favre gelirse ben çıldırırım. Üstüne Marcelo gelirse de çok iyi olur.
pas yaparak çıkmak yerine uzun mesafeli pas.
Marcelo, Mesut, Real Madrid'i kuruyoruz. Eski Real Madrid'i kuruyoruz.
Cengiz!
Oo!
Danny Ward!
O ne lan? Oha!
Bir anda pozisyon buldu. Bir dönüş, bir voley Danny Ward.
Biz bunları yok edeceğiz. Çok net söylüyorum. üç bir.
Sırada çok fazla yer bulamadı. Sezon içinde Premier Lig'de beş defa takımının formasını giydi Danny Ward.
Bizim Cengiz de çok bulamadı. Ben ona üzülüyorum. Roma'da ne güzel oynuyordu baya.
Joe Allen,
Burada oynamıyor yani. Abi oynamayacaksanız niye alıyorsunuz abi adamı?
Aaron Ramsey. Ramsey'den sağ kanada çapraza.
Bak Çağlar ama nasıl oynuyor.
Araya zamanında giriyor Umut Meraş ve Connor Roberts'tan önce topu taca gönderiyor. Bale, Çağlar arkasında orta geldi. Okay çıkardı. Tehlikeli pozisyon olabilir. Döndürmedik. Kanat değiştirdiler James.
Adam sen vur lan. Adam değil işte arkadaşlar.
Şimdi gönderildi offside olması lazım.
Offside.
Top dışarıda. Ramsey.
Kolsuz. Bacaksız. Kötürüm.
Ve bayrak kalkıyor. Tekrar izleyelim.
Offside'di zaten baksana. Da o nasıl vuruş?
Hayır, top dışarıda ve bu pozisyon için pozisyonun ardından kalkan bayrağı bir offside acaba değil mi diye baktım ama hayır diyor hakem ve pozisyon out'la sonuçlanıyor. Aaron Ramsey.
Offside değil miydi o? Bu arada videoları gene on üç on dört dakika, maksimum on beş dakika yapmayı planlıyorum ama genelde on on bir dakika yapmayı planlıyorum ki siz izleyebilin.
Okay yerde karar faul. yirmi beş dakika geride kalmak üzere. Bakü'de sıfır sıfırlık eşitlik.
Hani beş dakika ilk yarı, beş dakika ikinci yarı gibi eskisi gibi yapacağım.
Ozan
TikTok'a da videolar atıyorum. Atmıyorum. Şu anda atmıyorum.
kontrol edemiyor Hakan.
Ama atacağım. Bu videonun kesitlerine genelde TikTok atıyorum. Komik olan yerlerini ve güzel olan yerlerini TikTok'a atıyorum. TikTok'tan da takip eden, yani YouTube'a gelen çok kişi var. Onlara teşekkür ederim.
Ne oldu lan? Abi şu kamerayı...
İşte az önceki pozisyon sevgili seyirciler.
Ne oluyor oğlum? Kamera bozuldu. Ha geri geldi. Harbi bozuldu az önce.
Connor Roberts.
TikTok'tan gelenler varsa zaten burayı biliyordur. Ben TikTok'un kesitlerini atıyorum.
Joe Allen.
Tam video YouTube'da oluyor aynı zamanda. TikTok'ta da bu, bu ara galiba iki bin dört yüz takipçide falanız. Abim gelince de TikTok'ta canlı yayın açmayı planlıyoruz.
Taç Galler'in.
Ya ben planlamıyorum, abim planlıyor. Ama büyük bir ihtimal abim gelince de maçlar olduğu sürece TikTok'tan da canlı yayın açarız. Veya bilmiyorum öyle bir şeyler. YouTube'dan da canlı yayın açmayı planlıyoruz ama gene abim gelince. Çoğu şey abim gelince olacak. Ben şu an sadece maçları izliyorum. Tepkimi koyuyorum ortaya.
Ben Davies.
Kesitlerini TikTok'a atıyorum. Tam videolarında yani genelde on on bir dakika yapıyorum.
James.
Onu da YouTube'a yüklüyorum. Sizler de sağ olun izliyorsunuz.
Çağlar karşısında Gareth Bale iyi kontrol etti Çağlar.
Ne oldu lan?
Bravo.
Sen adam mısın lan? La Bale.
Kontrol etti. Beraber koştu paralel.
<laughs>
Arkasından tam zamanında önüne doğru kırdı ve de müdahalesini yaptı. Umut. Kaldırdı topu içeriye doğru. Ramsey gözüyle kontrol etti ve topu filelerimize gönderiyor.
Hayır.
Hakeme bakıyorum ve orta çizgiyi gösteriyor sevgili seyirciler.
Ne güzel pas attı ya.
Bunun benzerini daha önce yine yapmıştı.
Of.
O kez olmamıştı. Ramsey kırk üçüncü dakikada Galler'i bir sıfır öne geçiriyor.
Böyle işe sok. Ya bir şey de diyemem ki, çok güzel pas attı. Pasa bak ya.
İşte Gareth Bale'in asisti. Tıpkı buna benzer bir ve ilk yarının son düdüğünü çalıyor Artur Diaz.
Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Yani Gareth Bale'ın o ortasıyla Ramsey bir gol attı.
Ekranlarınıza gelen Aaron Ramsey'in kırk üçüncü dakikada kaydettiği golle Galler Bakü'de milli takımımız karşısında ilk kırk beş dakikayı bir sıfır önde kapatıyor.
Onun dışında çok da önemli şeyler olmadı maçta. Ee, Cengiz'in bir dönüp vuruşu var. O, o önemli. Birkaç kere de korner oldu. Onun dışında pek bir şey olmadı.
Maçın ikinci yarısında tekrar birlikte olacağız.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Umarım ve inşallah ikinci yarıda maçı çeviririz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. İkinci yarı başladı. Hala bir sıfır. Ee, bir değişiklik olmadı benim gördüğüm sürece.
Connor Roberts, Ramsey, Ramsey.
İçerideydim. Burada değilim. Haberiniz olsun. Bakalım hala bir sıfır durumda Galler önün, önde arka...
Vurdurmamak lazım, vurdurmamak lazım out.
Oy, bir şut geldi Bale'dan dışarıya.
Gareth Bale,
Hani umarım buradan çevirebiliriz. iki bir yapabilirsek çok güzel olur.
Çağlar.
Yani bu gidişle çıkamayacağız gibi geliyor ama hadi inşallah.
İçeride orta geliyor.
Herkes içeride hadi.
Merih Demiral tekrar kale sahasına ve nasıl kaçar bu Burak?
Merih girmiş bu arada. Ah!
O ne ya? O ne ya? Merih Demiral girmiş arkadaşlar. Kaan Ayhan yerine bir. Ya. Nasıl kaçar bu?
Roden. Tekrar Bale. Cengiz pozisyonunu bozamadı. Gareth Bale. Bale içeriye doğru girerken penaltı.
Hayırlı olsun. İki oldu arkadaşlar. Yusuf da. Yeter ya.
Çizgi üzerinde yapıldığını işaret ediyor. Bu hareketi Zeki'nin pozisyonuna tekrar bakıyoruz. Kuşkusuz bu pozisyon şu an itibariyle inceleniyor. Evet, karar teyit edildi ve topun gerisinde Gareth Bale olacak sevgili seyirciler.
Penaltılar arkadaşlar. Penaltı. Penaltı arkadaşlar. Uğurcan tutsana. Hadi ya.
altmış birinci dakika.
Bak.
Hadi Uğurcan.
Totem.
İyi takip et. İyi köşe seç.
Ne kafa sallıyorsun lan?
Çabuk atlama. Uğurcan dikkatli. Bale geliyor. Bale geldi. Bale dışarı attı.
Yes! Yes!
Bale dışarı attı. Bir sıfır devam ediyor.
<laughs> Helal helal.
Haydi çevirelim çocuklar.
Of.
Haydi çevirelim. Haydi çevirelim.
<laughs> Gallerli insanlar şoka uğradı bir anda.
Çağlar.
Hadi lan helal lan.
Uğurcan.
Nereye attık? Bizim eve geldi top.
Oh.
Oh.
Uğurcan.
Uğurcan dur lan. Dur daha yeni sevindik. Dur gol yemek dur. Helal helal helal. iki sıfır falan yok. Baksana.
İşte Bale'in penaltısı.
Top bizim eve geldi arkadaşlar. Ha top şurada.
Topun out'a gitti. Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth Bale. O kadar rahat gitti ki oradan. O kadar rahat gitti ki
Abi şu adamı ya bu tutmak bu kadar zor olmamalı ya.
çizgi üzerinden ve Connor Roberts durumu iki sıfır yapıyor.
İki oldu. Ya bak. Bu adamı bu çizgiden bu kadar tutmak bu kadar zor olmamalı. Çizgiden adam aldı dümdüz gidiyor ya. Bir Allah'ın kulu da tutmuyor şunu ya. Çağlar orada yarım saat bağırıyor. Mert Mert tut diyor. Mert nerede onu bilmiyor. Bu ne abi yani? Adam aldı gidiyor ya. Ya bak tipe bak ya. Tipe bak.
Abi ya. Adam aldı kornerden dümdüz gitti ya.
İşte Gareth Bale'ın içeriye girişi ve son dokunuş.
Kimse de tutmuyor bu adamı ya. Bu takımla biz bu gruptan çık yani bu oyunla biz bu gruptan çıkamayız ki zaten. O. Baksana adam dümdüz alıyor, dümdüz topu sürüyor sadece. Dümdüz gidiyor böyle, kimse de tutmuyor. Şu adamı tutun ama ya. Bir kere yüzümüz gülsün ama.
Ve maçın son düdüğünü çalıyor Arthur Diaz sevgili seyirciler. Galler kazanıyor.
Maç bitti arkadaşlar. Galler iki sıfır aldı yani.
Galler milli takımımızı kırk üçte Ramsey ve doksan artı üçün içinde Connor Roberts'ın attığı gollerle iki sıfır mağlup ediyor ve puanını dörde yükseltiyor.
Biz bu oyunda zaten alamazdık. Gareth Bale dümdüz gidiyor. Bale zaten bir pas atıyor. Ramsey'nin tam önünde düşüyor. Bir dahaki maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Bay bay.
Milli